Bugün Dervish Rent a Car'ın konuyuz. Bizleri... Abi bir dur, yayını açsaydık önce bir, bir giriş yapsaydık.
Dur, dur, tamam. Tamam.
Adamlar bana çay verdi, çay. Çay veren adam hiç kötü olur mu?
<laughs> Bir dakika.
Dur. Gül, gülme.
Ver çayı da.
Dur gü- gülme.
Yönetmenim tekrar.
Herkes hemen öyle girsin mi? Herkes hemen öyle girsin mi? <laughs>
Dervish Rent a Car kimdir?
Dervish Rent a Car yaklaşık bir on beş sene oldu kurulalı.
Evet, Dervish Rent a Car'ın Instagram sayfasında bir anket oluşturduk. Kaza durumunda ne yapmam gerekiyor?
Kaza durumunda ilk önce dediğim gibi sakin olun.
Ve en fazla kiralama süreniz ne kadar Fatih Bey?
En az kiralama süremiz bir günlüktür. Ee, gerekirse isterse yıllığa kadar da veririz.
Bugün varız, yarın yokuz.
Bu işi bana o sevdirdi.
Babam vefat edeli iki sene oldu. Hayat bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Evet.
Açık konuşayım yani gerçekten e, onun e, abi gibi davranmasından dolayı ben bu şekilde buralara geldim diye düşünüyorum.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dervish Rent a Car'ın konuyuz. Öncelikle Abdurrahman Bey'e bizleri buraya konuk ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyorum. Sağ tarafımızda da firma müdürümüz Fatih Bey var. Onlara da bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin kardeşim, rica ederim.
Hoş bulduk.
Sohbete başlamadan önce bir çay ikram edeyim.
Öncelikle tabii tabii teşekkür ederiz ince düşünceleriniz için.
Buyurun. Buyurun. Öncelikle hoş geldiniz kardeşim. Ee, davetimize icabet edip geldiğiniz için e, çok çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Rica ederim kardeşim.
Dervish Rent a Car e, yaklaşık bir on beş sene oldu kurulalı. on beş senedir bu işi yapıyoruz. Ee, babam vefat edeli iki sene oldu. Ben de e, iki senedir kardeşlerimle beraber şirketi yönetiyoruz.
Öncelikle Allah rahmet eylesin. Babanızın mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun.
Fatih Bey'e soralım. Fatih Bey kimdir? Dervish Rent a Car'la çalışması, tanışması, çalışması nasıl gerçekleşmiştir? Şirketteki görevi nedir?
Ee, öncelikle dört sene önce e, iki bin on sekizde bu işe girdim. Rahmetli Dervish abi sağ olsun e, işe aldı beni.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. dört senedir bu işte hizmet veriyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ee, sağ olsun çok babacan adamdı. Bu işi bana o sevdirdi. Açık konuşayım yani gerçekten e, onun e, abi gibi davranmasından dolayı ben bu şekilde buralara geldim diye düşünüyorum.
Evet.
E, sağ olsun, var olsun, yattığı yeri cennet olsun inşallah. E, dört senedir bu işte hizmet veriyoruz. Abdurrahman'la birlikteyiz.
Sağ olsun o da aynı babası gibi yardımcı, destekçi oluyor. Dervish abiden farkı yok. Aynı kandan olduğu belli.
Yani yaklaşık on beş senedir e, bu işi yapıyoruz ama tabii ben son iki senede daha çok yoğunlaştım. Yani e, şirketin başına geçtik. Tabii bazı zorluklar atlattık ama elhamdülillah Allah gördüğümüzden geri koymasın yani. Hiçbir şey için e, zor, yani zor insanoğlu için zor diye bir şey yok yani. Sonuçta e, bugün varız, yarın yokuz. E, hayat bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Evet.
Araç kiralama şartlarınız ve ehliyet sınırınız nedir? Ben bir araç kiralamak istiyorum. Şartınız nedir?
Öncelikle yirmi üç yaş ve altı olmayacak. E, bu bunun nedeni kaskomuz karşılamıyor. Belli bir yaş sınırı altındakileri karşılamıyor.
Evet.
yirmi üç yaş ve altı olmayacak. Bu ekonomik segmentte tabii. Lüks segmentte yirmi beş yaş altı olmayacak. E, bu şartlarımız bunlar yani. Yu-, e, uluslararası ehliyet olabilir. Normal e, Türkiye Cumhuriyeti ehliyet olabilir. İki türlü ehliyette de e, geçerlidir.
Geçerlidir.
Aynen.
Ama iki yıl şartınız var.
İki yıllık şartımız var. Evet.
Ekonomik araçta yirmi üç, lüks araçta yirmi beş şartınız var.
Aynen, aynen.
Fatih Bey, kaza durumunda ben sizden bir araç kiraladım. Kaza durumunda ne yapmam gerekiyor?
Kaza durumunda ilk önce dediğim gibi sakin olup aşağı indiğinizde arabayı oynatmamanız gerekiyor. Yani arabadayken kesinlikle vurduğunuz anda arabanın olduğu yerde kalması lazım. Sonra aşağı inip e, gerekli gerekirse bizi kendinizi kötü hissediyorsunuz ambulansı bu şekilde aramanız gerekiyor. Zaten ambulans geldiği zaman polisler de gelip tutanak tutuyor.
Evet.
Normalde polisler tutanak tutmayabilir. Yaralı e, kişiler yoksa gelmeyebilir. Bu konuda anlaşamadık derseniz eğer ki gelip yardımcı oluyorlar.
Evet.
Yani bizim normalde polisin tutması gerekiyor çünkü kasko alkol raporunu almazsa karşılama yapmıyor.
Karşılama yapmıyor.
Yapmıyor.
Sizin rent a car kasko olduğu için o konuya da değineceğiz birazdan. En az kiralama süreniz ve en fazla kiralama süreniz ne kadar Fatih Bey?
En az kiralama süremiz bir günlüktür. Ee, gerekirse isterse yıllığa kadar da veririz. Her yıl sözleşme de yapabiliriz. Bu şekilde çalışıyoruz. Araçlarımız ekonomik, orta lüks grubu olarak üçe ayrılıyor. Ee, ekonomiklerimiz e, fiyat listemizde zaten altı yüz liradan başlayıp bin beş yüz liraya kadar araçlarımız var.
Evet.
O şekilde yardımcı oluyoruz.
Rica ederiz.
Kiraladığım aracı benden başka birisi kullanabilir mi Abdurrahman Bey? Sizin firmanızdan bir araç kiraladığım zaman.
Sadece çocuğu kullanabilir.
Evet.
Annesi babası kullanabilir. Yani kasko karşılamıyor.
Birinci derece.
Yani birinci derece akraba. Bunu kuzeni kullanamaz sizden aldığı bir aracı.
Birincidir. Aynen. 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 Ama şu şekilde olabilir. Mesela şirketin üzerine çıkış yaptıysak o şirkette sigortalı olan herkes kullanabilir.
Bireysel kiraladığı zaman birinci dereceden akrabaları kullanabiliyor. Şirket bazlı kiraladığı zaman size bildirirse şirketteki personelleri, sigortalı personelleri kullanabiliyor.
Bütün, evet. Aynen.
Yanlış olmasın, akraba değil yani, aileden anne baba kardeş abi gibi
Aileden birinci derece
Evet.
vesaire yani.
olanlar. Şimdi uzun süreli kiralama koşullarında şartlarınız nelerdir Fatih Bey? Sizden ben Bir aylık veya bir yıllık bir kiralama talebim var. Fiyatlar aylığa göre farklı mı oluyor? Yıllıkta daha mı şey oluyor?
Tabii araç, e, araçlarımızın günlükleri, günlük fiyatları farklı, aylık fiyatları farklı. Bütün araçlarımızda kilometre sınırlamaları e, şeydir yani. Hepsinde aynıdır. Günlükte iki yüz elli kilometre veriyoruz. Aylıkta da üç bin kilometre sınırımız var. Kilometre aşımlarımız olursa ekonomik e, orta lüks gruplara göre fiyatları da değişiyor. Yani bir, bir buçuk, iki T L olarak e, kilometre aşımlarımız da o şekilde yani.
Tamam, fiyatlarımızda oynamaları gösteriyor. Peki trafik cezaları kimlere aittir?
Trafik cezası e, kullanıcıya aittir. Yani aracı kim kiraladıysa tabii sisteminde kim e, geçiyorsa ismi o kişi kullanandır. Yani başka biri şey yapamaz, ona aittir ceza.
Bir de son e, zamanlarda bir güncelleme oldu. Bu bizim için e, özellikle e, yani rent a car çevresi için çok e, güzel bir haber oldu. Son e, yaklaşık iki sene değil mi herhalde Fatih Bey? İki senedir e, e, ce- yenilen cezalar müşterinin üzerine aktarılıyor.
İki senedir falan.
Eskiden çok sıkıntı çekiyorduk bu konuda. E,
Yani bu sizler açısından da bir kolaylık olmuş. Direkt müşterinin kendisine gidiyor.
evet.
Ee, daha sonra mesela sizin eski sistemdeyken cezalar size geliyordu. Ödenmeyen müşterilerin zorluğunu siz çekip siz ödüyordunuz.
Aynen, aynen.
Aynen.
Şimdi direkt evet, evet.
Bu güzel bir sistem olmuş. Devletimiz bunları destekliyor, sürekli güncelliyor ki sizlere bir sistem getiriyor.
Allah Allah razı olsun. Tabii. Tabii Allah razı olsun.
Ödeme şekilleriniz nelerdir Fatih Bey?
Tabii <laughs> e, nakit tercih ederiz. Yani ama e, insanlar e, zorlamasın diye e, yani bankaya bulaşmamaya çalışıyoruz ama mecburen e,
Havale üzerinden, kredi
Yani.
havale üzerinden kredi, yani kredi kartı yani pek, pek de tavsiye etmiyoruz ama e, şey evet
kartı üzerinden yapıyorsunuz. Zaten benim e, gördüğüm kadarıyla Konya'da köklü bir firmasınız. İsim yapmış bir firmasınız.
Elhamdülillah.
Krediye, faize hassasiyetiniz var.
tabii tabii karşıyız.
Bulaşmamayı tercih ediyorsunuz.
Evet.
Ama kredi kartıyla ödeme yapmak isteyenleri mecburiyetten çekiyorsunuz.
Çünkü bazen e, zorunlu, yani devlet bunu zorunlu kılabiliyor. Ne konuda zorunlu kılabiliyor? Mesela H G S'leri biz şimdi e, elimizde birden çok araç var. E, hepsine e, takdir edersiniz ki e, yani kontrolü biraz zor oluyor.
Tabii.
Onun için e, kredi kartı bağlamak zorunda kalıyoruz yani. O da ne?
Evet.
Mesela Kuveyt Türk'ten atıyorum gidiyorsun. E, plakaya H G S'ye bağlattığın zaman otomatik e, müşteri kira dönüşünde e, onu ne kadar geçtiyse o bedeli bize ödüyor.
O bedeli ödemiş oluyor.
Aynen.
Şimdi e, ben kendim birkaç soru soracağım sizlere. Komik olarak veya hiç unutamadığınız bir anınız var mı? Böyle çok eğlendiğiniz, rent-a-car'da müşteriyle bir diyaloğunuz, size çok şey gelen, unutamayacağınız bir anı yaratan bir durum.
Yani bizde e, olaylar pek komik <laughs> olmaz. Bizim yaşadığımız sıkıntılar biraz.
O konulara da değineceğim birazdan. <laughs> O konulara da değineceğim birazdan.
Evet.
Ama böyle hiç beraber olsun veya ne zorluklarla geldiniz, o zorluklara esasen ne ki yaşadınız.
Yani şöyle geçen geçen bir olay yaşadım aslında. İçeri birisi geldi. Adam kendini şeyde zannediyor. Muayene istasyonunda zannediyor.
Evet, rent-a-car firmasının muayene istasyonunda zannediyorum.
Yani şey e, çünkü e, yani e, ba- bana e, şey Bir plaka söylüyor, bir, yani söylediği plaka tutmuyor.
Peki ne yaptınız? Nasıl dışarıya aldınız Abdurrahman Bey?
Ondan sonra ihbar edecek artık yani bir, bir, bir şekilde hani dışı, dışarıda.
Size plaka deyince kendi araçlarınıza gelmiyorsunuz.
Ha ben bizim araçta çünkü içeri bir girdi böyle eli kolu kanlı böyle değişik. Allah yani tabii e, gülmeye kınamaya gelmez yani tabii ne ne durumdaydı bilmiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Hani ondan sonra bir derdini dinledim işte bir e, polis aradık hatta yüz on iki işte ihbar etti.
Evet.
Hatta bir ücret vereyim falan dedi. Yok dedim, ne ücreti? İşte yok illa alacaksın artık başımdan sağmak için şey yaptım, e, gönderdim yani. Şunu anladım ki yani geceleyin fazla <laughs> dolaşmayacaksın çünkü tabii e, biz de o yüzden de sabah sekiz buçukta dükkan açılır, akşam altı buçukta kapatılır.
Dışarıya çıkmamak lazım.
Tabii ekstradan ne oluyor? Gurbetçi müşterilerimiz gece ikide üçte e, bazen gelebiliyor. Onlara özel havalimanıdır, e, o tren garıdır, o tarz yerlere gidebiliyoruz.
Şimdi o konulara da birazdan değineceğim. Bu konuyu da Fatih Bey'den dinlemek isterim. Başınıza böyle farklı ve değişik sizi uğraştıran bir müşteri geldi mi? Çok uğraştığınız bir durum oldu mu? Araba çalınmasıdır, arabanın kaçırılmasıdır gibi.
Ya tabii e, bir tane aracımız vardı. Hatta ben görmedim tabii buraya geldiğimde gelmeden önce çalınmış bir araç. O araç Suriye'ye gitmiş.
Şöyle diyeyim, e, rahmetli babam on beş gün şeyde kaldı. E, Suriye sınırlarına gitti. on beş gün boyunca e, şeyde bu Suriye'de sınırda kaldığını biliyorum. Hatta videoda e, editle eklersiniz.
G P S'ten şu anda e, Reyhanlı'dan girmiş e, Haren diye bir bölge var. Suriye'nin Haren bölgesi var. O bölgede gözüküyor ama bağlantısı kesik, yani araca anlık ulaşılamıyor. Haren'e kadar telefon çekiyor. Haren'den sonra baz istasyonu olmadığından da olabilir. Araca e, takip cihazına müdahale edilmiş de olabilir. Ama şu anda araca ulaşılamıyor.
Kiralık araç şirketi bulunan kırk dört yaşındaki Dervish Türkoğlu olayı bu cümlelerle özetledi. Minibüsün sinyali uydu takip sisteminden kesilince aracı kiraladığı kişiyi defalarca aradı. Ancak minibüsü Suriye'ye kaçırma düşüncesi olan kişinin telefonunun da açık olması beklenemezdi.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
İnsanlara güveniyoruz işte. Araçlarımızı veriyoruz. E, tabii herkes bir değil. İllegal yollardan başımıza sıkıntılar da gelebiliyor.
Tabii her sektörün bir zorluğu var. Sizin iş biraz daha zor. Çünkü gece kazası oluyor, araç teslimatı oluyor.
Yani Allah gördüğümüzden geri koymaz. Ona göre de kaliteli bir hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Çünkü neden? Siz müşteriye orada en iyi konforu sağlıyorsunuz. En iyi arabaları en iyi şekilde temiz teslim ediyorsunuz. Birçok personeliniz var. Müşteri geldiği zaman onunla ilgileniyor. Ben bir rent a car firmasında beş altı çalışan görmek beni mutlu etti mesela. Çoğu rent a car firmasında yok.
Hı. Evet.
Evet.
Evet, disiplininiz çok güzel. Çalışma sisteminiz çok güzel. Müşterilere çok ön...
Müşterilerinize çok önem veriyorsunuz.
Evet.
E tabi tatsız olayların gelmesi de normal.
Yani erişim bir sıkıntısı var. Bizim de sıkıntılarımız bazen böyle olabilir.
İllaki olacak.
Evet.
Peki insanlar neden Dervish Rent a Car'ı seçmeli? O kadar rakip firmanız varken neden sizi seçmeli?
Bir kere e, kurumsal hizmet dünyada e, hizmet veren rentakarların verdiği hizmetin aynısını bireysel. Bizim şu anda kaç aracımız var? Yaklaşık yetmiş ile seksen arası. O hizmeti aynı kalitede verebiliyoruz. Bir de diğer e, firmalardan, yani o ulusal firmalardan artı yönü de provizyon almıyoruz. Yani provizyon, provizyon nedir isterseniz Fatih Bey anlatsın.
Provizyon almıyorsunuz. Evet, provizyon almıyorsunuz. O kısımda Fatih Bey'e soralım. Provizyon nedir?
Provizyon provizyon nedir?
Niye almıyorsunuz?
Provizyon e, provizyon dediğinizde kredi kartınız yoksa araba kullan şey kiralayamazsınız.
Belli bir limit koyuyorlar cezalar için vesaire için bildiğim kadarıyla.
Tabii belli bir limit koyulur. Ceza, cezalar vesaire gibi durumlarda e, siz aracı teslim etmeden kredi kartınızdan çekilmiş oluyor zaten o miktar.
A firması kurumsal bir firmayı birebir taklit ederek,
Herhangi bir kurumsal firmanın web sitesini taklit ederek insanları dolandırabiliyor.
tabii bunu nasıl yapıyorlar mesela? Günlük kirası atıyorum altı yüz T L aracın ama insanlara diyorlar ki üç yüz T L mesela.
İnsanlara da cazip geliyor.
Cazip geliyor tabii.
Yani.
Ee, WhatsApp'tan işte birkaç bilgi istiyorlar. İşte ehliyettir, işte formalite, üçkağıtçı taktiği. Ondan sonra bir kapora niyetine bir para alıp hemen ardından engelliyorlar. Sırf yani e, mutlaka haftada bir e, dolandırılıp gelen, bize gelen oluyor. Keşke diyoruz hani. Çok özür dileyerek e, videoyu bölüyorum. E, şimdi sizlere üçkağıtçıların nasıl insanları kandırdığını göstereceğim. Konya araç kiralama yazdık Google'a. Enter'a bastık. Bakın kiralık oto nokta space mesela, rent city nokta hızlı araba nokta rest gibi, nokta shop gibi böyle değişik değişik alan adlarıyla veyahut başka bir tanıdık bir firmanın mesela bakalım bir var mı? Şu da bizim sitemiz bu Dervish Oto Kiralama. Buradan araç fiyatları ve sosyal medya fotoğrafları, müşteri yorumları bakabilirsiniz. Neyse konumuza dönelim. Ee, kiralık oto nokta space Budget'in logosunu kullanarak, yani bunlar aslında basit şeyler ama insanlar buna kanıyor. Nasıl kanıyor? Normal aracın kirası altı yüz liraysa dediğimiz gibi üç yüz lira sunuyor ve WhatsApp'tan görüşmeler sağlanıyor. Ehliyet bilgilerini isteniyor. Belli bir kapora isteniyor. Kapora attıktan sonra engelleniyor. Yani genellikle yüzde doksan. Bakın Garanti'nin orijinal sitesi bu. Bir de üçkağıtçı sitesini açayım. Yani iki site arasında farkı görün yani.
Adamlar aynısını yapmış. Hiçbir fark yok gördüğünüz gibi. Birisi üçkağıtçı sitesi Karenta'nın. Birisi normal orijinal sitesi. Farkı ne? Telefon numarası. Bakın sıfır sekiz yüz elli beş yüz yetmiş yedi elli üç.
WhatsApp'ın.
Dolandırılmadan e, gelin ama maalesef yani insanlar tabii.
Benim gözlemlediğim kadarıyla müşterilerinizle aile gibi olmayı tercih ediyorsunuz. Daha samimi, daha candan, daha içtensiniz.
Tabii.
Evet.
Yani sonuçta esnaflık böyle böyle bir şey.
Ee,
Yani şöyle ben şu e, yani benim mottom şu.
Yani,
Müşteri odaklı çalışıyorum.
Dervish Rent a Car'ı tabii ki biz tebrik ediyoruz başarılarından dolayı. Konya'da birçok yerde de görüyoruz. İsmini duyuyoruz.
Allah razı olsun kardeşim. Yani <laughs>
Ne demek? <laughs> Rica ederiz. Ee, sizin söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa
yani e, sohbetlerimiz hep burada olmaz. Dükkanımıza da çıkın gelin.
tabii ofisinizde mutlaka ziyarete geleceğiz.
E, orada da bekleriz.
Ee, bu güzel sohbet için çok teşekkür ediyorum. Ee, burası da Fatih Bey'in başta dediği gibi ilk iş görüşmesine Dervish Bey rahmetli olmadan burada yapmış. Fatih Bey için de şu anda buranın manevi değeri çok yüksek.
Tabii çok fazla.
Ee, o yüzden e, sohbetimizi burada yapalım istedik. Burada gerçekleştirelim istedik.
Allah razı olsun. Her, her zaman bekleriz. Yani bizi çok memnun ettiniz.
Tüm ekibinizle bir ara bir sohbet yapmak isteriz.
İnşallah. İnşallah.
Biz de çok memnun olduk.
İnşallah.
Sadece çaya değil kardeşim, şuralarda mangal falan
Misafir
Tabii canım şimdi
yakarız.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
e, şurada bir mangalda yakarız inşallah.
Hep beraber bir yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, güzel sohbetiniz ve tatlı sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sempatik ve çok mütevazı karşıladınız.
Her zaman olduğu kardeşim.
Misafirperverliğiniz için tekrardan çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
İnşallah bizi izleyen seyircilerimiz de bu sohbetten memnun kalır. Esen kalın, Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet olun.